Şimdi aynı şeyi onlara yaşatamam.
Yabancılar.
Yani şikayetiniz mi var?
Lion aslan. Baban aslan nerede?
Lion.
Anne,
Aslan. Lion aslan.
Yani dışarıdan gelen biri olarak.
Eşek donkey.
Eşek donkey.
Kuş bird.
Kuş bird.
Kapı door.
Kapı door.
Water neydi?
Kardeş.
Water. Water.
Çok.
Evet. Glass.
Bardak.
Yes.
Glass nedir?
Bardak.
Bardak.
Water. Su.
Water su.
Sen güzel misin?
Güzelim.
Nesin?
Efnayım.
Sen.
Efnam. Efnayım ben.
Bay bay diyelim mi?
Bay bay.